Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda en kötü yaralananları çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, çok kötü yaralanmış. Görüyorsunuz, tam yüzüne şileps. Oo, hem de çivili ayakkabılarla. Bir daha hayır hayır diyorlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir adam öldü ya. Evet arkadaşlar, kaleciden sıyrılamadı. Kafasını çarp. Uuu. Arkadaşlar, bu bayağı sürer ha. Yeni bir video. Uuu, adam ne yapsın arkadaşlar? Uuu, çok acımıştır ya. Arkadaşlar şu anda evet, çok kötü. Adam bayılacak neredeyse yani. Arkadaşlar, yeni bir video daha izliyoruz. Anlamadım ben buradakini ama. Yeni bir daha. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani çok kötü ya. Uf. Evet arkadaşlar, görüyoruz. Adam götürüyorlar. Adam. Evet. Hangi takım adam göremedim ama. Oo, adam taklalar içinde yattı. Evet kaleci.
Real Madrid, Napoli, Barcelona mı? Evet. Görüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü, çok çok çok. Slaps diye yuvarlanıyor. Buradan of. Apucu geçirdi ama kendisi de maalesef çok kötü düştü. Görüyoruz arkadaşlar. Yine yine yine. Napoli ve Barcelona mu yine ya? Ah. İşler acısı arkadaşlar, görüntü bile yani. Görüyoruz. Uuu. Arkadaşlar adamın bacağından tutuyor. Tam bir penaltı, kırmızı kartlık yani. Kaleci, adam, pert hepsi. Bir taşta iki kuş deniyor buna. Ah ah ah. İşte arkadaşlar yani. Görüntüler yani işler acısı. Görüyoruz. Falcao mu o ya? Acaba kötü bir şey var mı? Buradan tam görünmüyor ama.
Atak derken adam maalesef çok kötü gitti. Çok kötü arkadaşlar, işler acısı pozisyonlar bile yani. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.